Merhaba arkadaşlar, bugün ee, şey ee, nasıl video kliplediğimi göstereceğim. Ee, bu YouTube'daki şu blog bu blog post mobil birinci bölümün şeyini kliplemedim ve bunu video çekerek klipleyeceğim arkadaşlar. Şimdi ben kamerama giriyorum. Kamera tekrar açılacak mı? Hayır, açılmadı. Şimdi buradan nerede o, nerede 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 şuna tıklıyorum. Tıklıyorum. Ondan sonra bunu böyle yapıyorum. Ondan sonra bunu böyle şurada aşağıda metin var, ona tıklıyorum. Buraya birinci bölüm yazıyorum. Ondan sonra şey yapıyorum. Şuradan şöyle büyütüp şöyle, ondan sonra bunu böyle yapıyorum. Ondan sonra bunu böyle yapıyorum. Ondan sonra bunu böyle yapıyorum. Ondan sonra bırakıyorum. Büyük. Tamam, şimdi ben bunun şimdi gölgesini düşürüyorum. Büyük. Kaydet diyorum. Ondan sonra ondan sonra karaya basıyorum. Oradan YouTube'a gidiyorum. Ondan sonra buradan blog post mob, mobile birinci bölümün üç tıklamasına basıyorum. Olmadı, videoları yönet diyorum. Ondan sonra buradan blog post mobilin birinci bölümüne tıklıyorum. Buradan düzenle diyorum. Buradan tamam. Ondan sonra bunu tekrar YouTube'a gidiyorum. Neden kamera attı bilmiyorum. Ondan sonra buraya tıklıyorum. Özel küçük resim diyorum. Ondan sonra buraya bunu tıklıyorum. Ondan sonra <gasps> şunu şöyle yapıyorum. Bitti diyorum. Kaydet diyorum. İş bitti. Arkadaşlar bu kadar basit. Ben bu kadar şey yapıyorum. İki dakikalık iş. Ondan sonra videolarınızdan çıkıyorum. Ondan sonra Samet REİS kısmına geliyorum. Aşağı iniyorum. Lök. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.